Evet arkadaşlar, bugün büyük gün. Bakın bir yıllık, üç yıllık falan Minecraft serimizin daha yeni bölümü. Bundan onlarca, kim bilir binlerce bölüm olacak. Ve bu daha ilk bölümümüz. Zorluk zor mu yapmışım ben? Kolay mı yapalım? Kolay. Normal yapalım. Bakın. Koordinatları göster falan açık. İlk bölümdeyiz yani. üç yıl sonra falan acaba Minecraft serisinin ilk bölümü ne zaman yapılmış diye bakarsınız. Aga be. Daha yeni bu şeyi çekiyoruz ama ilerleyen bölümlerinde yani çok çok atacağım bundan. Brawl Stars videosuna belki e, haftaya gelir demiştim ama bugün çekiyorum arkadaşlar. Yani Minecraft çekesim geldi. Şimdi hiç vakit kaybetmeden abone olup like atmayı unutmayın diyor. Zaten başlar başlamaz yapmanız lazım onu yani. Sizin göreviniz arkadaşlar. Ben de o zaman görevimi yapmayayım, video çekmeyeyim. Olur mu öyle? Şimdi geldik, sunucumuzdayız. Şimdi sunucumuzdayız arkadaşlar. Ya abi. Bakın Minecraft'ta böyle şeyler neden var? Şurada kaleler falan var bak. Olsun, ben bundan tahta elde edemiyor mu? Samandan ekmek yapabiliriz. Şunu kırayım böyle. Saman düştü. Bununla ekmek yapıyorduk. Tamam bir dakika, artık şey yapmam lazım. Şunlar geri tahtaya çevrilebiliyor mu ona bakacağım. Ya kırıyorum ya. Abi internet kapalı, anlamıyor musunuz? İlk bölümde de böyle olmaz ama internet kapalı, bak göstereyim. Abi kaydı ben yolladım ya. Ya açılsana şey. Abi bu neden açılmıyor? Telefon valla kafayı yedi. Şöyle zincirler falan da var. Şimdi ilk bölümümüzde ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın şurada bir şey daha da var. Şurada. Thomas korktum. Bu su kulesi falan mı? Oğlum ne güzel kaya yapmışlar. Şimdi bunun içine sandık falan, direkt elmas falan bir şey bulabilir miyiz?
Buradan girilmiyor. Sarmışıktan tutunarak gitmeyi deneyeceğim. Dur. Aa! Aa, orada sandık vardı ben de. Bence orada ben orada galiba sandık vardı. Aa dur, iki blokluk çıkabiliyoruz, tamam. Hadi tutun. Şu varili açacağım. Oo! Oo! Oo, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yu yu yu, her şeyi bulduk. Altın, altın ülkesi al. Al. Üf, demir zırh bulduk. Lan biz fullledik ilk bölümden. Üf abi şunlara bakın. Arkadaşlar. Oha. Oha. Çok şey verdi. Daha başka burada valiler, sandıklar, her şey vardır oğlum. Bu ne iksir ya? Lan ne oluyor? Ya ben deli miyim? Ne yapıyorum? Abi. Telefon kafayı yedi vallahi. Abi ben denizin altından gitmişim, ben sarmışla. Bilmiyorum sanıyorum. Bak lan şöyle yüzülüyor mu? Ha. Şöyle yüzek ya yeter. Ben de bunları ne diyorum? Bunlar en iyisi su üstüne kay- kalabiliyor yani. Burada batmış. Samanımız burada. Yine. Ok var mıydı lan sandıkta? Ben ok görmedim açıkçası. İksir. İksir yok. İksir nereye uçtun, öldüm iksir. Boş ver, o zaten o kadar önemli bir şey değil. Karaya falan saçılmış olabilir mi? Aa çit geldi, bir tane çitimiz vardı ya. Şöyle bakıyorum, bir şey yok galiba. Aa şuradaymış iksir. Pardon iksirler. Şuradan bir çık boğulacağız şimdi. Ya buraya nereden giriliyor? Ağaç. Şunu bir kırıp de girmeye deneyeceğim.
Bismillah. Tamam. Burada toprak düşmüştü. Aldık onu da. Ben çıkabilirsem. Ne oluyor lan? Korktum. He, bu X P şeyidir. Tam bayağı level atladık. üç level'ız. Şuraya atlayabilir miyim? Şuraya alta batacağım şimdi. Bat. Tam platformumuzu yaptık. Su zombisi. O neydi, bir şeydi. Su bir şeydi. Burada zombi gelmez değil mi? Onlar mızrak falan atıyordu. Aa, sandıkta bayağı şey unutmuşuz. Zaten başka bir şey kalmadı yani. Yuu, kalkan var, kalkan, yemin kalkan, yemin. Ya kardeşim ne reklam veriyorsunuz şurada? İnternet kesik. Kim atıyor oğlum gece gece mesaj? Benim tipim neden böyle? Benim tipim farklı değil miydi? Bunları at yukarı. At, bunlar gereksiz, at. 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 Şunu da at. Şunu da at. Şu disk kartı. Disk kartı ne? Acaba? Ya abi bir dur ya. Al işte oyun böyle yapıyor arkadaşlar. Ben o yüzden diyorum. Oyuna tekrar girmek için be şimdi bir saat bak yüklenmez. Tamam, hızlı yüklendi bu sefer. Oyun böyle yapıyor yani. Bir tane reklam girince direkt iki saat yüklenmesini bekliyor. Bismillah. Vallahi ben onu... Abi. İnek. O ne lan? Hoşt. Hoşt kuzum, hoşt. Kuzum. Sen kimsin lan? Bak kanka. Bir vur istiyorsan bir gel. Bak. Vurma lan bana. Sen kimsin lan? Doğru açıyı da zamanla vuramıyorum.
Ya bir git. Bu ölmüyor. Kaç bir yere git. Bir şey yap. Kaç. Kaç Arda kaç. Arda kaç. Arda kaç. Anam. Anam geliyor. Anam. Lan. What? What? Bu ne ya? Bu ne? Vallahi ayıptır, günahtır ya. Oyun böyle yapıyor işte. Atınca iki saat girmeye başlıyoruz ya. Ya oyun, ben sana bir şey mi yaptım? Ne atıyorsun? Arkadaşlar şimdi suyun altında boğuldum. İzleyin. Öldüm. Eşyalarım da gitti. Al işte. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Vallahi on dakikalık video çekemedim ben.
So my friend told me I have to eat this building. Here is the phone when I
Ya şuna bir bakın, şuna bir bakın. Bak hala Play Store'a yatıyor bak. Oyun takıldı şu an yani. Böyle şey mi olur ya? İki saattir reklam girip duruyor valla. Neyse arkadaşlar. Video çekemedik zaten. Belli çekemediğimiz. Ben yeni sunucu kuracağım. Birinci bölüm olmadı. Ben bunu yayınlamam yani. Arkadaşlar e, iki dakika bir eğlenmek falan isterim yani. on dakikalık bir video oldu. Eğlenmek falan isterim arkadaşlar. O yüzden görüşürüz. Like atın, abone olun. Ee, isterseniz paylaşabilirsiniz. Yani bu sizin göreviniz. Ben görevimi yerine getiriyorum. Video yapıyorum düzenli, bazen yapmıyorum. Mesela bir yıl video olmayabilir arkadaşlar. Okullar açılı çünkü yani. Düzenli video at atmak istiyorum ama belki atamayabilirim. Neyse. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Like atın, abone olun. Paylaşın, yorum yapın. Bay bay.